Merhabalar. Ee, gün ortasından herkese e, sevgiler arkadaşlar. Bugün size e, ikinci pistol dedektörlerimizde, e, dedektörümüzün daha doğrusu tanıtımını ve teknik detayları anlatacağım. Zaten bir tanesini biliyorsunuz burada. Şimdi e, bu ikincisi ve e, olumlu ya da olumsuz eleştiriler alıyoruz. Tabii fiyat soranlar da var. E, bütçesine göre almak isteyenler de var. Ama şimdi biz bunları yaparken şöyle söylüyoruz. Bu tarz bir pistol dedektör, mikro işlemcili ve özellikle e, stabil ve doğru çalışan bir cihaz size bedavaya ve de ucuza vermezler. Yani bunun emsali mineoro F G doksan D C iki bin sekiz yüz. Yani iki bin sekiz mi iki bin sekiz, e, Minero'nun öyle bir modeli var. Bakmak lazım. Tam hatırımda değil. İşte model de veririm zaten. Bakıp alabilirsiniz. Krypton O B M D iki, Krypton O B M D üç mesela. Şimdi e, biraz da böyle telefona yakın e, konuşmam gerekiyor. Sesi normalde az çıkıyor. Ona e, baktıydım bir önceki videoda. O yüzden biraz daha böyle anlaşılır bir ses olması için yakınına geliyorum telefonun. Şimdi burada e, boş kasamızı görüyorsunuz. Burada ön panelimi görüyorsunuz. Şöyle. Ön panel bu şekilde. Yani bu birinci e, pistol dedektörle aynı. İkinci panelimiz şöyle. Umarım net gözüküyordur. E, burası threshold potansiyometremiz. Uyarımız, yani sesimiz ve seviye ledi. Açma kapatma. Bu kadar. Ve e, birinci cihazla ikinci cihaz arasında çok farklılıklar var. Bu e, hani yorumlarda görüyoruz. İşte bu cihaz iyi değil mi ki ötekini yapıyorsun? Şimdi dört tane cihaz var. Belki beş tane cihaz var. Yani bunu hepsini ayrı ayrı tasarlayabiliriz. Mesela hiç bahsetmedim. Çok pahalı bir cihaz var. üç tane başlıkla çalışıyor. Omega bobini var. iki tane receiver var. Yani iki tane e, bir transmitterle e, alıcı vericili olarak çalışıyor. Bir de normal boşta e, tekrar bir alıcı var. İki tane alıcı karşılaştırma yaparak e, tam sağlamlık kontrolünü yapıyor ve bunu yapmak çok zor. E, Türkiye şartlarında yapmak çok zor. Kal, e, kalıp falan gerekiyor ve hani ben o dedektörü yapsam, o pistol dedektörü yapsam yüz bin T L gibi fiyatı var. Şimdi ondan hiç bahsetmiyorum ama o bunlardan iyi midir değil midir diye konuşmaya bakarsak, yani karşılaştırmaya bakarsak, e, bunlarda bir tane, e, mesela birincisinde bir tane e, anten var. Bir tane frekans e, karşılaştırma e, sinyali var.
E şimdi bu çok yüksek frekansta çalışıyor. Para, yani manyetik alandan etkilenmiyor. Sadece e, tek bir frekansa ötüyor. Da, o da soy metallerin frekansına cevap veriyor. E, şimdi bu ise daha düşük orta dalga frekanslarında çalışıyor. Daha farklı, daha farklı e, nasıl anlatayım? E, maddenin ikinci e, titreşimi diyeyim. Şimdi birinci titreşimi çok düşük bir frekans, ikinci titreşimi e, daha yüksek bir frekans. E, bu frekansı aldık. En azından çevre gürültüsünden pek etkilenmesin diye. Hani normalde bilinen ezber bir şey var. İşte altının beş bin beş yüz hertz gibi bir e, frekansı falan var. Tamam, o frekansı da algılıyor bu ama daha yüksek frekanslarda da ikinci harmonik boyutlarına da e, titreştiği o iyon seviyesini ölçebiliyor. Tabii bunun daha bir artısı var. Şimdi bakın burada bir verici sensörü var. Şurada göstereyim. Transmitter, verici bobini. Bu da alıcı sensörümüz. Bunun donmasını bekledim. İçerisinde sensör var bunun. Şimdi arkadaşlar bu burada dikili olacak. Şöyle. Ee, bu bunun arka tarafında, iç tarafında olacak. Beraber senkronizasyonlu çalışacak. Kalibrasyonu çok zor. Hani niye böyle fiyatlara yapıyorsun falan gibisinden. Yani bununla yapmak, akort etmek aşırı zor bir iş. Ee, haliyle içerisinde bir anakartı olacak. Yine çift ya da dört tane dokuz volt pille çalışacak. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Ee, bu ikinci cihaz dört tane pille çalış, e, çalıştırabiliriz. İki tane dokuz volt pille çalıştırabiliriz. Amacı şu, transmitter bobini güçlü olmak zorunda. Çünkü verici olarak bir manyetik alan e, orta dalga frekansını gönderdiğiniz zaman günün belli saatinde çıkan iyonlar bir şekilde bu gönderdiğimiz suni frekansa takılıp zincirleme bir şey oluşturuyor. Yol oluşturuyor. Haliyle o transmitter onları uyardığı için kendisine olarak bir yol yapmış oluyor. Tabii ki alıcıyla da o, o frekansları tespit etmiş olabiliyoruz. Şimdi e, bunun çalışma frekans yapısı işte orta dalga e, frekansından bahsetmiştik. E, birçok maddeyi e, ve birbirine yakın olan iyon e, frekanslarını, yani iyon titreşimlerini ölçebilir. E, haliyle e, şehir şebekesi içerisinde, yani bina içinde vesaire e, buna yakın manyetik alan falan varsa az da olsa etkilenebilir. Mineoro da etkileniyor zaten. Bu da olması gerekiyor zaten. Sonuçta bir manyetik alan var havada, değil mi? Yani onu ötmesi gerekiyor. Bu frekans bandı da çok düşük. E, bu havadaki e, titreşimin, yani manyetik alanı. Şimdi e, bunun yapımına geçtik arkadaşlar. Kısacası söyleyeyim. Bunu buraya ayarlayacağız. E, kartı bitti. Şimdi size bunu ön e, hazırlık olarak gösteriyorum. Yani yapım aşamasını. E, başka ne söyleyebilirim?
Bu delikler açılacak. Normalde milimetrik olarak. E, çünkü dondururken bile yapıştırıcının sertliği, e, sıcaklığı falan, kalibrasyon ayarını falan değiştiriyor. Yani gerçekten kolay iş değil. Yani gerçekten değil. Ee, biz de Türkiye şartlarında işte e, alınabilecek fiyatlar söyledik. Yani ikisi de mesela bir tanesi elli bin lira, bir tanesi de elli bin lira gibi fiyat söyledik şimdilik. Tabii bu fiyat değişebilir, inebilir. Efendim başka ne söyleyebilirim? Ee, günün, evet şunu söylemem gerekiyor. Sabah altı ile on bir arası, bir ile de üç arasında arama yapabilirsiniz. Havanın sıcak olması ve nemli olması gerekiyor. Toprağın kuru olması gerekiyor ve yazın olması gerekiyor. Yani çok rüzgarlı havada bile bir iyon e, salınımı varsa onu tespit edemezsiniz. Hani bu cihazı aldığınız zaman direkt metal bulmaz. Bunu defalarca söylüyorum. Ve bunu dinlemeden hala kenara bir yere metal koysak bunu tespit eder mi diye soranlar var. Yani bu mantık dışı e, <laughs> yani cevaplara, şeylere, sorulara cevap vermek istemiyorum artık. Yani benim bu anlattığım cihazları, bunun mantığını kavrayanlar, bunu gerçekten çalışmasını araştırmış, bilmiş, yani dünyaca kabul etmiş bir doğru olarak kabul edip ona göre almalarını istiyorum. Yoksa ben bu cihazları bilmeyen insanlara satmak istemem arkadaşlar. Çünkü niye? E, vatandaş bunu kullanamadıktan sonra hiç bunu anlatmanın da bir önemi yok. Ya biz öyle bir çubuk mubuk yapıp işte iki tane led <laughs> bağlayıp o şekilde çalışan bir cihazlardan bahsetmiyoruz. Bunlar tamamen kendini ispat etmiş. Bizim belki on iki on üç senelik araştırmalarımızın sonucunda e, emekler vererek, ciddi araştırmalar yaparak ortaya çıkan çalışmalar bunlar. Öyle kolay kolay olmuyor bunlar. Ya bir mini oraya baktığınız zaman iki yüz otuz beş bin lira gibi bir fiyatı var. E şimdi biz buna elli bin T L diyoruz. Millet yine buna çok diyor. Yani kimisi gelmiş işte e, saçma, saka, e, saçma sapan içerisinde direnç kondansatör takmışsın, niye o kadar istiyorsun? Ya bu tarz şeyler çok basit şeyler. Yani bu tarz şeyleri bize söylemenize gerek yok. Ya ben hiç okumadan siliyorum, o kişiliği engelliyorum yani. Ya beni o tarz şeylerle muhatap ettirmeyin. E, sizden ricam o. Yani en azından bilmiyorsanız bile bakın iyon dedektörleri nasıl çalışır bunu araştırmanız gerekiyor. Bunu bilmeyenler zaten atıp tutacak. Her türlü mantık, mantıklı mantıksız cevap vermeye çalışacak. Biz burada teknoloji üretiyoruz arkadaşlar. Kolaysa kendin yap. Değil mi yani? Al Mineoro'yu incele, bak nasıl çalışıyor. Adamlar yapmış.
Ya istesek onu da yaparız ama onu yapmayız çünkü onun telif hakları var. Ama ona benzer bir şey yaptık mı? Evet, bunların hepsi ona benzer. Ama aynısı olmak zorunda değil. E biraz da kafa gerekiyor. Biraz da araştırmanız gerekiyor. Yani zamanınızdan feragat edip bunları öğrenmeniz gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor. E haliyle biz de şimdi bunlardan para kazanmaya çalışıyoruz değil mi? E bakın hepsi bir işçilik. Neyse, umarım e, anlatmışımdır. E, umarım ilgili kişiler e, ne demek istediğimi anlamıştır. Biz bunun e, montajını bitireceğiz arkadaşlar. Bugün yarın da bunu test ederek size göstermek istiyoruz. E, dileyen e, hemen de isterse bunu ayırtabilir. Yani zaten tek tek yapıyoruz ya da siparişe göre ya da isteyen adetli olursa fiyatları daha da değişebilir. Ona göre bunları e, şu anda sahipleri yok. Alabilirler. Zaten yaz mevsimine girdik. Yani tam verim alacağı zamanlar. Değerlendirmeleri bence kendilerinin açısından iyi. Yani biz bu işin e, tasarımını yapıyoruz. Yani elektronik ortamını yapıyoruz. Biz normalde e, gidip gezen birileri değiliz. Çünkü biz burada bir sürü daha farklı sahne seslendirmeleri üzerine, elektronik mühendisliği üzerine bir sürü işler yapıyoruz. Yani biz sadece bunların tasarımını, evet biz bu işlerden anlıyoruz diye bunları yapıyoruz. Olayımız o arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.